Motorun sahibi gerekli mi? Abi bir şey soracağım. Motorun sahibi de gerekli mi? Yok, sormam lazım.
Tamam, biz bakarız şimdi genç.
O yüzden soruyorum abi. Arayayım sorayım mı kendisi? Gelmesi lazım mı?
Sen kendini yorma, hallederiz. Aa, var mı burada arkadaşın?
Böyle yap.
Böyle on beş kişi kaldırdık ama sen en şanslısın. Beş tanesi oldu.
Motora arkadan vurdu. Motor zaten sürücü düştü. Sürücü düştükten sonra motor daha gidiyor. Ben de motoru kapatmaya, hani kontağını kapatayım patlamasın diye motorun yanına doğru gidiyordum. Hiç durmadı bile. Bastı direkt gitti.
Bizi sıkıştırdı, arkadan tampon yaptı. Biz de yol verdik geçsin diye.
Plakası düştü. Şurada bir yerdeydi abi.
Kırmızı yanıyordu.
Arkadan vurdu ya motor.
Kırmızı da geçti, otuz saniye sonra bu olayla karşılaştık.
Ben videosunu çektim zaten.
Kuryeci arkadaşa motor arkadan vurmuş abi.
Motoru arkadan çarptı.
Beyler silebilmiyorum ki.
Şu araya şey yapalım. Böyle on beş kişi kaldırdık ama sen en şanslısın. Beş tanesi oldu.